Her filmin, dizinin, animenin, hatta futbol takımının bir yıldızı, gözde ismi, o olmazsa olmaz denileni vardır. Kanalımı üstüne kurduğum, çocukluğumdan bu yaşıma hala da ilgilenmekten vazgeçmediğim Beyblade de o tarz bir isme sahip. Birçok kişi Ryuga videosu yapmamı istiyordu ve açıkçası ben de bu karakter hakkında konuşmak istiyordum bayağıdır ve sonunda Ryuga karakter analizini yapıyoruz. Bu video Ryuga'nın hikayesi falan olmayacak çünkü animede olan her şeyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. İsterseniz yaparım ama on iki on üç senelik bir seri yani üç dört kere bitirenleriniz bile vardır. Bu videoda daha çok Ryuga'nın neden bu kadar çok sevildiğinden, nasıl bu kadar büyük bir kitleye sahip olduğundan ve hala insanlar tarafından neden unutulmadığından bahsedeceğim. Yani onu özel yapan şey neydi sorusunun cevabını arayacağız. Ayrıca videonun sonunda Ryuga hakkında sık sorulan ve merak edilen sorulara da göz atacağız. Ryuga'yı seven bir topluluk var ve bu topluluğun içindeki dozajı kaçıran kesimden dolayı hem Ryuga'dan hem de Ryuga'yı sevenlerden nefret eden bir topluluk da var. Ama Beyblade bölümlerinin yorumlarına bakarsanız illaki Ryuga ile ilgili bir şey bulursunuz. Bu illa Metal sezonundan bir bölüm olmak zorunda da değil. Diğer serilerin yorumlarına bakın. En kötü Ryuga nerede yav diyen birini göreceksiniz. E sonuç olarak Ryuga'yı seven kesim ezici üstünlükle çok daha fazla. Ryuga'nın yarattığı o etkiyi zamanında Bakuten'den Kai de yaratmıştı evet. Ama günümüzde baktığımızda Ryuga karakteri çok daha popüler. Bunun nedeni biraz da zamanında Bakuten'i izleyen neslin şu an otuzlu yaşlarda evli barklı çocuklu insanlar olmasına bağlayabiliriz. Kısaca gözlemlerime göre Ryuga karakteri en çok sevilen Beyblade karakteri. Peki neden? Maddeler halinde kendimce nedenlerini sizlere açıklayacağım. Hazırsanız başlayalım.
Angel of darkness.
Ryuga karakteri bir Redeemed Villain'dir. Türkçe anlamıyla başta kötü olup sonra karakter gelişimiyle iyi olmaya evrilen karakterlere denilir. Başta saf bir antagonist gibi görünüp zamanla daha karmaşık bir figür haline gelip kahraman gibi anılan ve efsane olarak hatırlanan karakterlerdir. Bu karakterler gri karakterlerdir. Gri olmaları onları gerçekçi yapar. Gerçek hayatta insanlar ne pür berrak beyazdır ne de simsiyahtır. Hepimiz aslında özümüzde gri insanlarız. Ryuga da gri bir karakterdir. Yani Ryuga iyi ve kötü arasında bir denge kurar. Onun karanlık tarafı içindeki aydınlıkla çelişir. Bu karakteri daha da ilginç kılar. Diğer animelerde bu karakter temasından yüzlerce vardır. Sadece anime değil, filmlerde de bu var. Harry Potter izlediyseniz Severus Snape karakteri buna örnektir. Seri boyunca kötü olduğunu düşünürüz ama bir kahraman gibi ölür ve aslında arka planında çok daha farklı gerçekler vardır. Ryuga da bu temayla yazılmış bir karakter. Tabi bazı insanlar bu karakterleri sevmezler. Bunun nedeni insanların artık gerçek hayattaki grilikten bıkması ve izlediği film, dizi, animelerde beyaz karakterler görmek istemesi olabilir. Ama Beyblade'i izlerken hepimiz küçüktük ve bu birçoğumuzun umrunda dahi olmayan bir şeydi. Bu sebepten de Ryuga sevmeyenlerin sayısı daha azdır. Yani çocukken Ryuga'nın gri bir karakter olmasının verdiği farklılık onu sevmemize yol açmış olabilir. Aynı zamanda karakterin en iyi olma motivasyonu, değişimi, izleyici olarak bizleri de onunla duygusal bir bağ kurmamıza olanak sağlamış olabilir. Ryuga seri boyunca bağımsız bir karakterdir. Kendine güveniyle birlikte kendi yolunda ilerleme kararlılığı ve başkalarına, sisteme, herhangi bir otoriteye bağlı olmadan kendi hedeflerine ulaşma isteği seride hem karakterini güçlü yapmış hem de onu diğer karakterlerden farklı kılmıştır. Çoğunlukla yalnızdır kendisi. Nietzsche'nin üst insan modelini bilenler dediklerimi anlayacaktır. Bu modeli yansıtması da bizleri etkilemiş olabilir. Ryuga Beyblade dünyasında efsanevi bir statüye sahip. Bu hem yabancılar hem de Türkler için de geçerli. Beyblade izlemeye yeni başlayan birisi Ryuga'nın ne kadar çok sevildiğine tanık oluyor. E böyle olunca bu insanlar da dışlanmaktan kaçınmak ve bir grup tarafından kabul edilmek için Ryuga'yı seviyor veya seviyormuş gibi davranıyor. Buna halk dilinde sürü psikolojisi yani topluluk etkisi deniyor. Topluluk etkisi bireylerin bir grubun ya da kalabalığın düşüncelerine, davranışlarına veya duygusal tepkilerine uyum sağlama eğilimidir. İnsanlar bazen neyin doğru olduğunu anlamak için başkalarının da davranışlarına, kararlarına bakarlar. E, Ryuga hayranları azımsanamayacak sayıda olduğundan bu Ryuga kitlesini daha da arttırıyor. İnsanlar bakıyor, herkes Ryuga'yı seviyor, e o zaman bir şeyler var bu karakterde diyor ve birden fanı oluyor. Ryuga kitlesinin bu kadar büyük olmasının bence en önemli sebebi bu. E kabul edelim, çocuksanız kaybeden bir karakteri benimsemek istemezsiniz. Çoğunlukla çocukken ana karakterler sevilir bu sebepten. Çünkü ana karakter her zaman kazanır. E böyle olunca üç sezonda sadece iki kere yenilmiş bir karakteri sevmek bence olağan dışı bir durum değil. Ryuga'nın harcandığını düşünen insanlar da var ama iki kere yenilmiş sadece adam yani. Yenilmez karakter diye bir şey olamaz. Gerçek dışı olur diye düşünüyorum. Her karakter illaki bazen yenilmeli. Buna rağmen mükemmel bir kazanma yüzdesine sahiptir Ryuga. Gingka'ya sadece bir kere yenilmiştir ki Gingka serinin ana karakteri. Ve o yenilgi içinde Gingka'ya kendini borçlu hisseder. Çünkü o yenilgi onu L-Drago'nun karanlık rezonansından kurtarmıştır. Ve L-Drago'yu kontrol edebilen kişi olmuştur.
Meteor L-Drago'yu elle fırlatıp kazanması, Beyblade tarihinde ilk hız çalan Beyblade'e sahip olması da oldukça ilgi çekici olmuştur zamanında. Elle fırlatma olayı Ryuga ile birlikte gelmiştir Beyblade dünyasına. Yani aslında zaten Beyblade'e gelen birçok özellik Metal serisiyle geldi. Hala daha da diğer seriler o özellikleri kullanırlar. E böyle olunca Ryuga'nın çok güçlü ve yetenekli bir Blader olduğu tartışmaya kapalı bir durumdur. Çoğu Beyblade kapışmasında onun stratejik zekasını, savaş becerilerini, adaptasyon yeteneklerini gördük ve bu da insanların karakteri bu kadar sevmesine neden olmuştur diye düşünüyorum. Ryuga ve L-Drago arasındaki bağ, L-Drago'nun hikayesi oldukça ilginçtir. Gerçek hayatta L-Drago Beyblade'leri fazla güçlü olmasa da animede oldukça etkileyici bir güce sahip. Gerçek hayatta ise L-Drago Beyblade'leri bence Metal Beyblade'ler arasındaki en iyi tasarıma sahip olan Beyblade'ler. E böyle olunca ejderha temasıyla birlikte L-Drago da Ryuga'nın bu kadar sevilmesine olanak sağlamış olabilir. Ryuga her zaman çok soğukkanlı ve gizemli bir kişiliğe sahipti. Birçok animede müdahale vardır bu kişilik tipinin. Çoğunlukla en çok sevilen karakterler de bu karakterler olur. Yeri geldiğinde sessiz yapısı, karizmatik duruşu onu diğer karakterlerden daha farklı bir klasmana koyuyor. Görünüş olarak da kişiliğini yansıtırcasına yürürken veya savaşırken arkasında dalgalanan pelerin gibi kullandığı beyaz ceketi de onun karakter tarzına uyan bir tasarım. Bu seri yayınlandığı zamanlar ben sanırım ya ilkokul ya da ortaokuldaydım, hatırlamıyorum. E okulda da Beyblade oynardık doğal olarak. Bir arkadaş da okul ceketini aynı bu şekilde bağlardı Ryuga gibi. Onunla da hala görüşürüm. Ona da buradan selam olsun. Anlayacağınız verdiğim örnekteki gibi sekiz, dokuz, on, bilemeden on iki yaşındaki çocukları, hatta bazen yetişkinleri bile etkileyebilecek çocukluk ruhuyla onun gibi olmak istiyorum dedirtecek kişiliğe ve bu kişilikle paralel bir tasarıma sahip. Kişiliği ve kişiliğine uygun karakter tasarımıyla bir neslin idolü olmuştur. Bu da kitlesinin artmasına yol açmıştır. Benim kendimce düşüncelerim bunlardı. Ryuga karakterinin bence bu kadar sevilmesinin veya büyük bir kitleye sahip olmasının nedeni bunlar. Gelelim Metal serisi tekrar gelecek mi, Ryuga geri dönecek mi gibi yaygın soruların cevaplarına ve Ryuga'nın ölüp ölmediğine. Önce anime ve mangadaki farklardan bahsedeceğim, daha sonra kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. İnsanlar Ryuga'nın gittiğine, seriyle beraber bittiğine inanmak dahi istemedi. Hala inanmak istemeyen büyük bir kesim Metal serisiyle beraber Ryuga'nın da döneceğine inanan saf duygular mevcut. Yani bunları her yerde görebiliyorum ben. Bu saf ruhlara diyebileceğim tek şey maalesef olacak. Bu seri ve Ryuga asla ama asla geri dönmeyecek. Böyle saf ruhları kandırmak, üstlerinden izlenme kasmak o kadar kolay ki kapak fotoğrafına Ryuga koyar, yanına geri dönüyor yazarım. Videoda yabancıların saçma sapan teorilerinden falan bahsederim. İşte Beyblade evrenleri aslında aynı, Ryuga Beyblade X'te geri dönecek falan. O videom kanalımda en çok izlenen video olur.
Yani kimse de bir şey diyemez. Ama bu tür işlere girmedim, girmeyeceğim de. Çünkü altın kuraldır, dost acı söyler. Emin olun Metal serisi tadında bitti. Burst gibi uzatıp serinin, senaryonun kalitesini de düşürebilirlerdi. Metal serisi için öyle bir son ister miydiniz? Arkadaşlar, her şey tadında güzeldir. Aşırısı her zaman zarardır. Metal serisi uzasaydı emin olun üç sezon boyunca sadece iki kere yenilmiş Ryuga'yı yeni yetme Blader'lara falan yenilirken görecektik. Yenilerin önünü açmak için eskileri tek tek harcayacaklardı. Bunu görmememiz sizce de iyi bir şey değil mi? Ryuga'nın aklımızda bu kadar görkemli ve efsanevi kalmış olması daha iyi değil mi? Beyblade'i senelerdir takip ediyorum ve her serinin senaristi emin olun benzer zihniyete sahip. Bakuten'i de izledim, Metal'i de, Burst'ü de. Hepsi birbirinden farklı olduğu kadar benzerlerdi. Kısaca Metal serisi tadında bitti ve Ryuga karakteriyle birlikte asla ama asla geri dönmeyecek. Peki Ryuga öldü mü? Manga için konuşacaksak kesin bir şekilde hayır diyebiliriz. Çünkü Ryuga mangada asla ama asla Rago ile kapışmamıştır. Etrafta mangada Ryuga Rago ile kapıştı, hatta yendi ama işte ne yaparsın animede Gingka'yı kollamak için harcadılar karakteri diye o kadar saçma ve gerçek dışı argüman üreten var ki bu kesim Naruto'yu izlese muhtemelen Itachi Madara'yı dövercilerden biri olurlardı. Arkadaşlar bu yalandır. Yalan. Dediğim gibi mangada Ryuga ve Rago asla kapışmadı. E böyle olunca elimizde Ryuga öldü mü diye teori üretebileceğimiz bir olay yok mangada. Ve zaten Shogun Steel mangasında Ryuga'yı görebilirsiniz. Hatta yeni L-Drago'su bile var. Ama animeye geçecek olursak olaylar biraz daha farklı. Çünkü animede Ryuga ve Rago kapıştı ve Ryuga kaybetti. Ve öyle bir son yazdılar ki yabancılar dahil herkes Ryuga'nın öldüğünü düşündü. Klasik teorilerden biri Metal Fusion'un ilk sezonunda Pegasus ruhunu dinlendirmeye gitmişti. Ryuga da aynı şeyi yapmış olabileceği yönünde. Sonradan Sakyo Beyblade'ini Ryuga'dan aldığını direkt söylemese de ima ediyor. Bunlar klasik, herkesin bildiği teoriler veya göndermeler olabilir. Bu konuda benim düşüncem ölmediği yönündeki zaten bir Beyblade kapışmasında kimse ölmez. Rahat olun. Beyblade her ne kadar yirmili yaşlarda izlediğim bir seri olsa da çıkış amacı ve hitap ettiği kitle çocuklar. Yani özünde aslında çocuk animesi. E çocuk animesi diye sadece çocuklar izleyecek bir şey yok. Orası ayrı konu. Ama bir çocuk animesinde çocuklara hitap eden bir seri de kimseyi öyle kafalarına göre öldüremezler. Bu konuda senaristlere de bir sitemim var. Bu sitem Ryuga neden yenildi sitemi değil. Benim sitemim daha çok neden bu konu hakkında hala daha bir açıklık Bilmediğiniz yönünde. Yani bu kadar gizeme ne gerek vardı? Bu karakter öldü mü ölmedi mi doğru düzgün bir açıklama yapsaydınız da insanlar bu kadar teoriler falan üretmeseydi. Aradan yıllar geçti, hala da insanlar Ryuga öldü mü ölmedi mi diye tartışıyor. Yani buna ne gerek vardı? Çıkın deyin adam akıllı, Ryuga öldü deyin veya ölmedi deyin, hani böyle bir son yazdık deyin, İnsanlar anlasın. Saçma sapan bir gizem yaratmışlar. Ben şimdi olaya Ryuga'nın ölüp ölmediğine daha farklı açıdan, animeden bağımsız bir şekilde bakacağım. Bana göre Ryuga karakteri ölmez. Ryuga ölümsüzdür. Çünkü onu aradan on iki yıl geçmesine rağmen hala yaşatan milyonlarca insan var. Dünyanın her yerinde de bu böyledir, Türkiye'de de. Aradan yıllar geçmesine rağmen hala bu karakteri profil fotoğrafı olarak taşıyan insanlar var. Hala editleri yapılıyor bu karakterin. Ve Metal serisi biteli dediğim gibi tam tamına on iki yıl oluyor. on iki yıl çok uzun bir süreç. Hele ki bir karakterin unutulması için ve eğer o karakterde Beyblade animesindense bu süreç daha da uzun olabiliyor. One Piece gibi uzun ve geniş kitlelere hitap eden animelerdeki karakterlerin unutulmaması ve unutulmayacak olması normaldir. Ama Beyblade gibi daha kısa ve nispeten daha az bilinen bir seride bir karakterin unutulması çok daha kolaydır. Peki Ryuga unutulmuş mudur? Asla. Ben bile hala şu an bu karakterden bahsediyorum. Nasıl unutulabilir ki? Unutulmadığı için de bu karakter her zaman ölümsüzdür ve öyle de kalacaktır. Beyblade tarihinde en sevilen karakter olarak yerini koruyacaktır. Evet, kitlesinde toksik olanlar da var, kabul ediyorum ama emin olun bu her yerde var. Her dizinin, animenin, futbol takımının toksik bir kitlesi vardır. Peki bu o takımı, diziyi veya animeyi bağlar mı? Bağlamaz. Ryuga'yı da bağlamaz aynı şekilde. He, ama karakteri karakterinden dolayı sevmemiş, sıcak gelmemiş insanlar olabilir. İcraatlerini de beğenmemiş kişiler olabilir. Buna da herkesin saygı duyması gerekir. Ryuga'yı sevmiyor diye linçlemeyin yani kimseyi. Toksik dediğim tayfa bunlardan oluşuyor zaten. Ben de Ryuga'yı seviyorum. Sevmesem bu videoyu yapmazdım zaten. Ryuga yalnızca gücün ve kararlılığın simgesi değil, aynı zamanda sınırlarını zorlayan ve her zaman daha yükseklere ulaşmayı amaçlayan bir savaşçıydı. E böyle olunca onun ruhu ilham kaynağı olarak sonsuza dek yaşayacaktır. İlham kaynağı dedik, evet, ölümsüz olmasının tek sebebi hala insanların onu hatırlıyor olması veya hala onu seviyor olması değil. Ryuga karakteri Metal'den sonra gelen serilerin yapımcılarına da ilham kaynağı olmuştur. Bunun örneklerini görürüz her seferinde. Ryuga esintisi olan birçok karakter var yeni serilerde. Yani demem o ki Ryuga karakteri her zaman ölümsüz olarak kalacaktır. Benim diyeceklerim bunlardı. Sizin fikirleriniz neler merak ediyorum. Efsaneye yaraşır bir video olması için çok uğraştım. Umarım beğenirsiniz. Metal Saga karakterleriyle ilgili daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.